Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kaan'ı kapıştıracağız. Void mi Kaan mı? Hadi başlatalım. Aras elleme. Hadi bakalım, Kaan hızlı başladı. Kaan hızlı başladı. Bakıyoruz. <laughs> Kaan ne yapıyor? Ne yapıyor? Kaan kaçtı. Void arkadaşlarını çağırdı Void.
Arkadaşına sokayım bu işi.
Ve Void'in şu an canı iniyor. Arkadaş çağırdı. Sana güveniyoruz Kaan, hadi. Arkadaşlarını öldürecek. Küçükleri. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Hayır, vur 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 vur. O güç sağlıyor sana. Artık bütün her şeyi kullanabilirsin o gücü. Küçülüyor mu? Küçülüyor. Hadi öldü öldü öldü. Küçülüyor. Kaçtı, tamamdır. Altın elmayı yedi Kaan. Hadi arkadaşlar, gidiyoruz. Şu an gidiyoruz. Kaan devam ediyor Kaan. Aras, Kaan hakkında ne düşünüyorsun? Kaan kesti. Kaan güçlü müydü? Dur bir senin fotoğrafını alayım.
Ömer,
Ben alırım. Evet arkadaşlar, Hoglin'le kapışıyor Hoglin. Aras çık. Elleme Aras. Dur bakalım, başlıyor şimdi. Bekle. Daha başlamadı. Can gözükünce başlıyor. Can gözükmedi daha. Ha, şimdi başladı. Evet arkadaşlar. Kaan hızlı başladı tekrardan.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün boss yenmeye geçtim.
Hadi. Hadi Kaan kaç. Kaan bunun şeyini kullan. İstersen o öfke yapıyor ya bunun baltası.
Baltasını kullan, baltasını.
Şimdi de öfke kazan. Öfkeli biç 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 biç. O öfke galiba seni hızlandırıyor biraz.
Uzaktan vur, uzaktan.
Bakıyoruz arkadaşlar.
Canım bitiyor, canım bitiyor.
Bir yararım.
Şşş. Düzgün konuşalım, videodayız. Bence şu an altın elma yemenin tam sırası.
Ben de
Huylu.
oynuyorum.
Evet arkadaşlar, Kaan daha da fazla kaçıyor. Kaan'ın kaçışlarını izlemek için bu kanala geldiniz tabii ki. Tabii ki. Başka ne için geldiniz? Vur artık şuna.
Bunu basabilsem.
Basman için onun süresi var, boş ver. Aha o şey oldu. O kızdı. Kaç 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 kaç. Daha da hızlandı. Aha sen de kızdın, hadi bakalım. Sen gücü daha kazandın.
Hadi pembe lan. Bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada boss bu arada arkadaşlar 5 metre falan. Size aldanmasın yani. 5 metre falan çünkü. 4-5 metre var arkadaşlar. Oo, boss kesti arkadaşlar. Boss kapıştı. Kaan, bu boss'u yenmen hakkında ne düşünüyorsun? Evet arkadaşlar, bu sefer Winter Warlock'la kapışıyor. Kaan sana doğru dönecek Kaan şimdi.
Seni döveceğim.
Hadi bakalım, bize şov yaptı arkadaşlar. Bizim için bize doğru. Oo, büyü atıyor, büyü. Saldır. Kaan yine hızlı başladı arkadaşlar. Yarısını götürdü neredeyse canını.
Ez bu.
Ezme, sen bunda bir kere ölüyordun az kalsın.
Ölüyordum ama böyle bundan daha.
Oo, bu çok fazla şey yapıyor ya. Yeri sisliyor bu.
Öldürüyor.
Hadi Kaan, az kaldı hadi. Bunu hızlı öldürebilirsin bence. Evet arkadaşlar, Kaan aldı.
Ya bu arada. Çok kolay.
Kaan silahını da alın. Evet arkadaşlar, Kaan kolay mıydı Kaan?
Kolay.
Ezvin diyorsun ha. Evet arkadaşlar. Kaan şu an Spider Coin'e karşı. Aras tiksindiği için çok bakmıyor. Hadi Kaan, öldürebilirsin Kaan. Aras'ın intikamını al. Vur ona.
Ya tırmanma şuraya.
Lan tırmansa da alttan vuruyorsun, alttan. Yine de aynı yerden vuruyorsun. Heh. Ama 0 hasar işte. Yok, 11 hasar veriyor ya. Vur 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 vur.
Getirme
Evet arkadaşlar. Spider, küçük Spider yolladı. Küçük yolladı. Tamam. Bunu hiç bilmiyordum çünkü Aras bunu öldürmeme izin vermiyor iğrendiği için arkadaşlar.
Hey.
Ey dostum, ne oluyor la? Kaan da iğreniyor galiba arkadaşlar. Tek iğrenmeyen ben olabilirim burada. Kaan kaç kaç, öyle yaptın da kaçacaksın. O sana vuruyor sadece orada. Sen ona vuramıyorsun da.
Ömer.
Kaç. Heh, tam vur.
Kaan.
Sus la. Videodayız, sus. Hadi Kaan hadi kaçabilirsin. Kaç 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 kaç. Atıyor şu an. O e. Hadi bakalım. Attı atacağını, koş. Koş öldür, koş öldür, koş öldür.
Yavaşlat yavaşlat.
Hadi bakalım KAAN, öldürebilecek misin? Az kaldı.
Yardımcıları geldi onun.
Aa, küçükleri öldür, küçükleri. Küçükleri öldür.
Spider'a karşı Spider.
Hadi bakalım KAAN öldürebilecek mi? Bu arada arkadaşlar bu da kocaman bir şey yani.
Ben Spider.
4 metre falan var bu.
Ah ah ah.
Küçükleri öldürelim. Bakın arkadaşlar ben bir evet.
3 tane doğmuş. Öldüreyim mi?
Şey o dönen şeylerle hemen öldürebilirdin onu. Sana bir tane vardı ya.
Balçık öldürdü.
<laughs> Adam yanlışlıkla balçık öldürdü. Arkadaşlar balçık öldürdü. Evet arkadaşlar, KAAN Aras'ın intikamını aldı. Aras da hemen öldükten sonra geldi hemen. KAAN ne düşünüyorsun? Kolay mı zor mu? Ezvin diyorsun ha?
Bana yeni bir zırh atsana ya. Kırık.
Arkadaşlar bakıyoruz. İleri git belki gelir. Warden King'le KAAN kapışıyor. Sert King'le. Bir de şöyle. Oo, aldı. Bakıyoruz. Warden King. Warden'ların kralı yani arkadaşlar bu. Kaan lütfen söyle. Oo, küçükleri bir de uçuyor arkadaşlar. Kesinlikle döner atmalı bence. KAAN şu an ölmüyor gibi. Oo arkadaşlar KAAN dönen ultiyi son anda attı. Biraz yok. Bu arada Kaan'ın savaşmasını beğeniyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız güzel olur.
Ay Spider bana vuruyor ya.
Sus. Küçükleri geldi arkadaşlar, 5-6 tane kesinlikle dönmeli asmalı. Dönmeli dönmeli dönmeli. Oo, hepsini neredeyse kesti. Evet, hepsini kesti arkadaşlar. Kaan ne yapacak? Oo, bunu güzel arkadaşlar. Yani gerçekten güzel başladı. Kaan bunu da kesiyor.
Çok mu kolay? Gel bakalım gidelim. Evet arkadaşlar.
Gelmiyor.
KAAN şu an son boss'a doğru ilerliyor. Kendi için son ama birlikte savaşacakları son değil. Hadi KAAN. Hadi KAAN.
Çağırdın mı?
Bakıyoruz. Wither Wizard. Yine bize doğru dönük. Yine bize doğru.
Ayarlarını
Lan gerizekalı, ben ters doğdum. O öyle doğuyor, ben ne yapayım? Bakıyoruz arkadaşlar.
Oo!
KAAN çok hızlı başladı. Oo, küçük piçleri çağırdı. Küçük şerefsizleri çağırdı bakalım. Oo, hadi bakalım KAAN.
Tamam. Tamam. Hadi. Vurabilirsin.
KAAN'ı bu sefer ama maalesef gibi tuvaletler kapıştıramayacağız. Çünkü o modu yüklemeyi unutmuşuz.
Kız. Kız vur, kız vur. Kızı vur.
Bakıyoruz. KAAN yine küçükleri çağırdı o. Ama büyüğünü öldürürsen bu arada küçükler direkt yok oluyor. Bu bilgiyi verelim. KAAN kesinlikle büyüye odaklanmak isteyecek. Bunu biliyorum. Çünkü. Ve arkadaşlar KAAN bunu da altılıyor.
Ve kazandı.
Sona tek bir şey kaldı KAAN işi.
Ve son bu.
KAAN kolay mıydı?
Kolaydı.
İzvin diyorsun değil mi?
Evet.
Tamamdır. Haydi seni tekrar yarışma dışına alıyorum.
Ömer.
Arkadaşlar sizden lütfen tek bir şey istiyorum. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar.
Ben aboneyim.
Bu arkadaşların hatırına arkadaşlar. Bu kanala abone olun.
Arkadaşlar.
O kadar izliyorsunuz, bari abone olun ya. Bakalım şimdi ikisi kapışacak arkadaşlar. Bu sefer şey olmadığı için, Skibidi Tuvalet olmadıkları için 2 vs 2 atacaklar.
Efe.
Hadi bakalım girin. Bakalım. Onlar birbirini öldürecekler. İkisi başladı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Amına koydum. Gel lan buraya.
Düzgün konuş. Arkadaşlar <laughs> diğerini öldürecekler. Diğeri daha doğmadı bile. King'in o doğması 2 saat sürüyor. Hadi bakalım hangisi daha zor. Şu an aynı ilerliyorlar. Gördüğünüz gibi
Orası
Küçükleri doğurdu, küçükleri doğurdu. Oo, ölüyordu az kalsın Kaan. İki kişi oldukları için karşı tarafta arkadaşlar biraz zor oluyor. Aa, yine küçükleri doğurdular. Yine küçük doğurdular.
benim
Bence ölecekler arkadaşlar. Bence ölecekler arkadaşlar.
ben öleceğim.
Yardım edin diyor Kaan. Hiç kalkan almazsanız böyle olur. Arkadaşlar ölüyor ikisi de, hadi bakalım. Az kaldı arkadaşlar. Dayanın, dayanın, küçükleri doğurdu. Küfür etme. Anlamıyor musun ya?
Tamam.
Oyun ölüyor arkadaşlar, oyun ölüyor. Oyun ölüyor. Bakalım ne olacak. Void öldü. Arkadaşlar Void öldü. Warden King de sıra. Warden King de öldü. 2 vs 2'de KAAN ve Aras kazanıyor.
Bana niye şimşek çarptı?
Kolay mıydı arkadaşlar?
Çok kolay.
Kolaydı.
Az kalsın ölüyordunuz ama kaçıyordunuz.
İkisini de bir daldım var ya.
Görmüşken savaş istersen bunları. Keşke böyle daha iyi. Evet arkadaşlar bunlar kesmiş zaten. O yüzden bir ne yapacağını sanmıyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar hadi bakalım.
Koymadım.
Boş ver.
Ya iki tane var.
Aras bir sus hadi savaş sen boş ver.
Aras yardım et lan.
Oğlum benimki
Ölümsüzlük totemi burada yarıyor değil mi?
Yarıyor yarıyor.
<laughs> Çünkü burası biraz karmaşık.
ölümsüzlük totemi.
Bunları şey yapman gerekiyor KAAN. Dönen. Atacaksın.
Öldürdük.
Amına.
Evet arkadaşlar Skibidi Tuvalet bunlara az geldi. Maalesef.
Hayır Ömer. Tuvalet. Bağırma. İki tane boss çarp.
Bana tablet geldi.
3, 2, 1. Hadi bakalım göreceğiz şimdi. Hadi bakalım. Ha, KAAN öldü. Al sana ez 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 ya ez ez ez. Aras da öldü. Ezmiş arkadaşlar. Tekrar gelebilirsiniz, sorun yok. Ben izin veriyorum size. <laughs> KAAN bir daha öldü arkadaşlar. Aras da ölmeye hazırlanıyor. Aha koşuyor koşuyor koşuyor. Koşuyor koşuyor.
Ezdiğinizde ya tam bütün ölecek. Aynen. Boss kesmeden kaybetmek istemez Aras. Boss kesmeye gelmek lazım. Bu adam internet güzel. Ama ses çıkardığın anda içersen. Kaan Aydın tarafından öldü. Oo, Aras. Kaan Aydın. Bardını öldürmesinler önce. Arkadaşlar bunlar kesene kadar galiba bir saat geçecek arkadaşlar ya.
Vardı bana acı. Gelme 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 gelme.
Abdi. Aras kes artık.
Abi bak buldum. Amına
Bug bulduk diyor, yine ölüyor arkadaşlar. Her türlü ölecek galiba bunlar. İçeri gelin, içeri gelin, hayır. İçeri gel. İçeri gel, orası yok.
kaç kaç kaç.
Aras'a doğru koşuyor. Tamamdır. Bekçi tarafından Aras bir daha. Aa, kestiler lan. Bravo lan size. Kolay mıydı arkadaşlar?
Çok hayır.
Çok kolay diyordunuz harbiden. <laughs> Ha, 2 tane 3 tane falan diyen vardı orada. Doğru mu 2 tane?
Hayır.
Gör bakayım ne oluyor sonra.
Ömer şey koy.
Evet arkadaşlar.
Büyü masanı kullan öyle ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Yarram yapma. Ömer bütün bot.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Kaan Aydın. Şu an aslında skin'i şey olması lazım ama Techno Blaze olması lazım ama maalesef gözükmüyor.
Teknoblade.
Maalesef arkadaşlar. Kaan, demek istediğim bir şey var mı?
Abone olmayı unutmayın.
Bence bosslar senin için çok kolay oldu.
Evet. Ama vardığında birazcık ölmüş olabiliriz. <laughs>
<laughs> O boss değil çünkü. O Minecraft boss'u.
Evet.
Haydi Allah'a emanet gençler.